Merhaba arkadaşlar, bugün yedinci sınıf birinci dönem birinci örnek yazılısı çözeceğiz. Yazılımız Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularına benzer, açık uçlu sorular şeklinde hazırlanmıştır. Sınavda on soru bulunmaktadır ve her bir soru on puandır. Sınav kapsamı mitoz bölünme konusunun sonuna kadardır. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Ülkemizin sahip olduğu aktif haberleşme uydularının neler olduğu sorulmuş. Arkadaşlar, haberleşme uydularının hepsi TürkSat'tır. Aktif haberleşme uydularımız TürkSat üç A, TürkSat dört A, TürkSat dört B, TürkSat beş A, TürkSat beş B ve TürkSat altı A'dır. Ders kitabımızda TürkSat altı A uydusu gönderilecek yazmaktadır. Bu yaz gönderildiği için aktif uydu olarak sayabiliriz. Sırada ikinci sorumuz var. Uzay kirliliğinin sebeplerinden iki tanesini yazmamız istenmiş. İlk olarak, görevini bitiren uydular uzay kirliliğine sebep olmaktadır. İkinci olarak, uzaya gönderilen roketlerin parçaları uzay kirliliğini artırır, yazabiliriz. Arkadaşlar, sırada üçüncü sorumuz var. Tanımları verilen kavramları boş bırakılan yerlere yazacağız. Uzaya uydu veya uzay aracı taşımada kullanılan araçlara ne denir? Cevabımız uzay roketi olacaktır. Uzayı araştırmada gönderilen uzaktan kumandayla çalışan insansız uzay aracı nedir? Cevabımız uzay sondasıdır. Uzay sondaları uzayı araştırır, dünyanın yörüngesinde bulunmaz. İnsan eliyle yapılan ve dünya yörüngesine yerleştirilen cisimlere ne denir? Cevabımız yapay uydu olacaktır. Uzayı incelemede kullanılan, uzaktaki cisimleri yakındaymış gibi gösteren araçlara ne denir? Cevabımız teleskop olacaktır. Sırada dördüncü sorumuz var. Yıldızların renklerine göre sıcaklıkları değişiklik göstermektedir. Verilen sıcaklıklara göre yıldızların renklerini yazmamız istenmiş. Soğuk yıldız, kırmızı renkte, orta sıcaklıktaki yıldız, sarı renkte, çok sıcak yıldız, mavi veya beyaz renkte görülür, yazmamız gerekir. Sırada beşinci sorumuz var. Küçük kütleli bir yıldızın yaşam evrelerini sırasıyla yazacağız. Yıldızlar bulutsu yani nebula içerisinde doğar. Kütlesi fazla olmadığı için küçük yıldız sınıfındadır. İçerisindeki yakıtının bitmeye başlamasıyla kırmızı dev halini alır. Daha sonra gezegenimsi bulutsu olur. En son beyaz cüceye dönüşür. Arkadaşlar, şimdi de altıncı sorudayız. Hücrede bulunan tanımı verilen organellerin isimlerini yazmamız istenmiş. Hücre için gerekli enerjiyi üreten organel mitokondridir. Hücre içi sindirimi sağlayan organel lizozomdur. Hücre bölünmesinde görevli olan organel sentrozomdur. Fotosentez yaparak besin ve oksijen üreten organel kloroplasttır. Şimdi de yedinci sorudayız. Bitki ve hayvan hücresine ait üç fark yazmamız istenmiş. Arkadaşlar, soruyu hücrelerin şeklinden yararlanarak cevaplayabiliriz. Birincisi, bitki hücresi köşelidir, hayvan hücresi yuvarlaktır. İkincisi, bitki hücresinde kloroplast vardır, hayvan hücresinde yoktur.
Üçüncüsü, bitki hücresinde hücre duvarı vardır. Hayvan hücresinde yoktur. Sizler diğer farkları da yazabilirsiniz. Şimdi de sekizinci sorumuzu çözelim. Mitoz bölünmeyle gerçekleşen olaylara örnekler vermemiz istenmiş. Mitoz bölünmeyle büyüme, onarım ve üreme gerçekleşebilir. Büyümeye, insanın boyunun uzamasını örnek verebiliriz. Onarıma, kırılan kemiğin onarılmasını örnek verebiliriz. Üremeye, bakterilerin bölünerek çoğalmasını örnek verebiliriz. Arkadaşlar şimdi de dokuzuncu sorudayız. Mitoz bölünmeye ait verilen soruları cevaplayacağız. Mitoz bölünmede oluşan hücre sayısı ikidir. Oluşan hücrelerin kalıtsal yapılar birbirinin aynısıdır. Mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmez. Mitoz bölünme tek hücreli canlılarda üremeyi sağlar. onuncu ve sonuncu sorudayız. Şekilde verilen kalıtsal yapıların isimlerini kutuların içerisine yazacağız. X şeklindeki yapımız kromozomdur. Kromozomu oluşturan zincir D N A'dır. D N A'nın bir parçası olan kısım gendir. Genler de nükleotitlerden oluşur. Arkadaşlar yazılılarda başarılar dilerim. Konu tekrarımızı sitemizden yapabilirsiniz. Örnek yazılıyı ve çözümünü açıklamadaki linkten indirerek tekrar çözebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.